Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir kabak mücver yapacağız. Şimdi taze kabağın tam zamanı. Sizinle bu tarifi de paylaşmak istedim. Umarım keyifle izler, sonuna kadar tarifi takip edersiniz. Videoya beğeni ve yorum bırakmayı, kanalıma destek olmak için de abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Haydi hep birlikte şimdi mücverlerimizin tarifine geçelim. Evet, hemen Bismillah deyip mücverlerimize başlıyoruz. Şöyle üç adet orta boy kabağımı rendeleyip suyunu da güzelce sıktım. Hemen şöyle içerisine iki yemek kaşığı zeytinyağı ekleyeceğim. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Tercihinize bağlı. Hemen şöyle iki yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da pul biber ekledim. Bir adet yumurta ilave ettim. Şöyle. Bir tane soğanı rendeledim. Taze soğan da kullanabilirsiniz. Suyunu da sıktım. Onu da hemen şöyle ilave ediyorum. Yarım demet de maydanoz şöyle ince ince kıydım. Onu da ilave ediyorum. Dediğim gibi taze soğan da eklerseniz o da lezzetli olur. Hangisini kullanırsanız. Önce şöyle bir karıştırıyorum. Kabağın suyunu iyice sıktığım için soğanın da suyunu sıktım. Gördüğünüz gibi şu anda kesinlikle sulanmadı. üç yemek kaşığı da un ekleyeceğim. Ama önce bunları bir güzel böyle karıştıracağım, harmanlayacağım. Malzemelerimi karıştırdım. Şöyle içerisine dolu dolu üç yemek kaşığı un ekleyeceğim. Ve tekrar şöyle bir karıştıracağım. Kıvamına bakacağım. Evet, kabaklarımı, malzememi karıştırdım. üç yemek kaşığı az geldi. Hemen şöyle bir yemek kaşığı daha ekleyeceğim. Tekrar karıştıracağım şöyle. Evet, dört yemek kaşığı şu anda yeterli geldi.
Evet, artık kıvamı bu şekilde gayet güzel. Şöyle artık kızartmaya geçebiliriz. Evet, tavamı ocağıma aldım. İçerisine de yağımı koydum. Hemen şöyle mücverimi içine kaşıkla dökeceğim. Şöyle döktükten sonra da şöyle biraz hafif toparlayacağım. Mücverleri yapmaya devam ederken eğer e, malzemeniz sulanırsa tekrar un eklemesi yapabilirsiniz. Evet, şöyle ilk mücverlerimi koydum. Evet, şöyle bir tarafları pişti. Hemen şöyle çeviriyorum. Bu taraflarını da pişirip yeniden çevireceğim. Evet, mücverlerim pişti. Hemen şöyle alıyorum. Şöyle fazla yağlarını da bırakarak tabağıma alıyorum. Diğerlerini de yapacağım.
Evet arkadaşlar, mücverlerimi yaptım, bitirdim. Bu şekilde sunum tabağıma aldım. İnanın harika oldular. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videoya beğeni ve yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda, başka tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.